Hepinize selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 5'in yeni bölümünde hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün oyunda unutulmuş bir garaj bulduk. Ben bayağı yine 2-3 tane toplam unutulmuş araç buldum zaten ama ben bu arabanın şu an çıkmasını veya bu kadar erken vermesini beklemiyordum. Çok istediğim bir araba olan Ferrari F40 arkadaşlar. Oyun unutulmuş garajda verdi. Size de verecek bunu. Her oyuncuya veriyor ama ben Ferrari F40'ın hastasıyım arkadaşlar. Gerçekten çok fena hastasıyım. Şuradaki unutulmuş garaja gelmiştim ve burada buldum arkadaşlar F40'ı. BMW GTR'dan geziniyordum. Altta bildirim geldi. Dedi ki unutulmuş araç macerası diye. Yeni bir unutulmuş araç var dedi. Ve oraya gittiğimde ise yani buraya geldim ve arıyordum arkadaşlar. Gerçekten dolaşıyordum etrafta ve buldum. Bay bay, <laughs> hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. <laughs>
Gömdün mü?
Oğlum çok efsane araba.
Gömdün mü?
Ön kaldıracak lan araba torktan. Arkadan çekiş yapsak var ya %80 kaldırır zaten bu araba da.
Yapsana.
Bozamam ayarını. Yani şuna baksana, araba çok dehşet bir şey zaten. Benim en yüksek hız bu arabayla gördüm bu arada arkadaşlar. Hani 440 kilometresi ben bu arabayla gördüm. Bu hızlanışa baksan ya. Ferrari bir tık geçecek gibiydi sağ tarafımızdaki sarılı. Ama sonradan bizim araba daha çok hızlandı. Ya Evolution bu oyunda pek hızlı bir değil ya.
Yok ki geçebilecek araba yok ki. Top speed'de 400 olduğundan dolayı. Abi, bitmedi lan yok, ben top geçmesi imkansız yani. Koenigsegg Agera RS bilmiyorum, hızlı bir araba diye biliyorum ama belki o geçer yani geçer. Bir de Jesko var, Koenigsegg Jesko. Durmuyor. Kimse kalmadı burada. Evet arkadaşlar, unutulmuş aracımız olan F40 sonunda fabrikadan çıkış yaptı arkadaşlar. Tamiri bitti. Bayağı aslında bir gün, iki gün falan, bir gün falan sürdü bunun tamiri. Çünkü diğer türlü parayla tamir ettirmemizi istiyordum. Ben süreyi bekledim. Süresi dolduktan sonra araba otomatik kendisi tamir oldu zaten. Evet. Gerçekten bayıldığım ve oyunda istediğim bir Ferrari F40 modeliydi arkadaşlar. <clears throat> Bak gerçekten şu bak yani bu kadar Ferrari hastasıyım ama bu arabanın yeri benim için gerçekten ayrı arkadaşlar. Forza 4'te de gerçekten çok sevdiğim bir arabaydı kendisi. Şu an kendisi modifiyesiz hali. Modifiyesiz bile eski klasmanında 947 skoru var. Araba gerçekten çok iyi bir şey. Ben çok seviyorum zaten bu arabayı ve unutulmuş garajda da görünce gerçekten çok sevindim. Çünkü gerçekten istediğim Ferrari modellerinden birisiydi kendisi. Gerçekten istediğim bir F40 modellerinden birisiydi arkadaşlar kendisi. Ben bayıldığım bir modeldi. Ben gerçekten bu arabanın hemen unutulmuş garajda çıkacağını biliyordum ama bu kadar hızlı vereceğini, hani unutulmuş araçların sonlarına doğru vereceğini tahmin etmiyordum arkadaşlar. Araba gerçekten mükemmel bir şey. Evet. Şimdi öncelikle dönüşüm kısmından motorumuz V12 motoru.
Koyuyorum arkadaşlar. Şuradan Newton metre tork olarak düşüyor ama güç olarak veriyor. Şunu bir koyalım. Tabii ki de arabamızı 4 çeker yapacağız ve çift turbo koymayacağım. Ne kadar güç gösterse de ya da koyalım. Aklımda bir şey var. Yüksek ihtimal yani ondan dolayı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bakacağım yani. Lastik hiçbir şekilde koymayacağız. Kendi lastikleri zaten oyunun en iyi lastiklerinden birisi. Nasıl? Rengini değiştirir bakarız. Olmazsa değiştiririz arkadaşlar. Jantın boyutunu tabii ki de arttırıyorum. Bunda bu şekilde. Bura bitti. Gelelim şanzımana. 7 vites şanzıman koyacağım. Eldeki yazıyor bilmiyorum ama önceden bu arabayı bir kez evet modifiye ettim, yalan söylemiyorum. Onda video çekeceğimi unuttum. Öyle modifiye ettim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir gün falan geçti aradan yani. Yine bundan koymuyorum. Şu yarış turbosundan koyacağız. Çünkü buna baktığımda bakın ağırlıktan mıdır nedir bilmiyorum ama bak bu biraz daha aslında aynı. Ama bunu kullanacağım. Eminim yani. Bunu kullanacağım bu arabada. Bildiğim kadarıyla o turbo nedense bir şey yapıyor, arabayı yavaşlatıyordu diye hatırlıyorum. Arabamız X klasmanına çıktı ve modifiyemiz de bitti zaten. Bakalım arabamız kaç görecek. İnşallah şöyle bakalım. Tamam. En son bunu gördürebildim. Gerçekten. Şöyle ayarları son kez gösteriyorum. Şuradan falan bakarsınız yanlardaki değerlere. Bir dakika. Şunu şöyle yapsak. Önde arkaya sert yapsak. Düştü. Bunlardan da bir şey fayda etmedi. Diferansiyeli bu şekilde yaptım. Arabamız şu an hazır arkadaşlar. Direkt benim önceden yaptığım bir tane dış kaplama vardı. Şu yeni tasarım bu kısmından. Aha, tamamdır, bulduk. Liberty Walk'ın F40'ını bulduk. Kalkış kontrol. Aa, kalkışta araba dönmüyor. Onu fark ettim. Ön mü kaldırıyor acaba? Yo. Bak.
7 vitesi attık şu an. Abi çok iyi hızlanıyor ya. Abi çok iyi ya. Gerçekten bak. Farlara bak, arka farlara. Evet. Yani <laughs> ne diyebilirim ki? Abi şuna ya. Arka farları falan çok iyi arabanın ya. Gerçekten benim en çok sevdiğim F40 modellerinden biriydi kendisi. Bakın şuna ya. Yani yanlama konusunda o özellik bu arabada yok maalesef ama benim en çok sevdiğim modellerden biriydi kendisi. Biz ana yola doğru gidelim. Şuradan dönelim. Kalkışta arabayı kontrol etmek o kadar zor ki. Nereden gidiyorduk ana yola? Ben yanlış mı dönüyorum? Tamam, şuradan döneceğiz. Onu bir şöyle işaretleyeyim de.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Benim bildiğim en yüksek gördüren zaten bu oyunda arabayı en yüksek gördüren kişi 446 arkadaşlar. Hazır ayarlarda gördüm. Biz hazır değil, kendi elimizden yaptık. Yani ne diyebilirim ki ya, şu arabaya bak. Bir de gece saatine denk geldik. Kötü oldu o biraz. Abi çok iyi ya. Evet, karşı şerite geçtik birazcık. Şöyle geçelim. Neyse şöyle biz bir top speed deneyelim. Böyle kendisinden. Abi çok iyi araba. Gerçekten makine ya. 35, 37, daha gidiyor. 39, 40. 45 son zaten, onda da kesiciye girer yüksek ihtimal. Çok iyi ya. Yemin ediyorum araba uçuyor ya. Biz bu arada hemen şunları da bir açalım. Şans çarkları var 8 tane. Videodan önce bayağı gelmişti oyuna çık gir yapınca, neden nasıl geldi bilmiyorum. Tamam, arabaya okeyim ya, araba konusunda sorun yok. Ama ben şu vakte kadar hiç Forza Edition araba çıkartamadım. Yani gerçekten bir Forza Edition araba çıkmadı yani bana.
175.000. Tamam, çıldırmalık ya. Ya abi yani arabayı tercih ederim para yerine de iyi, en azından para paradır yani, ne diyeyim ki. 100.000 tamam. 100.000 güzel. Abi Forza Edition arabalar versin ya. Veya sarı hızlı böyle güzel bir şeyler versin. Üsttekini ne diyebilirim ki? 2 oldu ya abi. Abi o kadar güzel yol dönüyor. Hani yol tutuşu çok güzel. Ondan sonra hızı çok iyi. Hani unutulmuş araçlar arasında en iyisi bu olabilir bu arada. Yani ben buna eminim yani ya. Bu galiba gerçekten unutulmuş araçlar arasında en iyisi ve en keyiflisi bence bu F40 arkadaşlar. Aa, bir de gerçekten uğraşıp Liberty Walk'ın LBVK'nın yani şeyini yapmışlar da biz yanlış yola girdik galiba ya. Şuradan bakayım. Evet, biz yanlış yola girmişiz. Biz şuradan aşağı gidecekmişiz. Ben şu yolda sürmek istiyorum. Bu yolda arabayı kullanmak istiyorum bak. Bence oyunda bir arabayı kullanacaksınız en keyifli yollardan. Ana yoldan çıkıp oradan sahil yoluna inmek. Bence en keyifli kullanma yerleri buralar yani. Çok iyi ya. Ön kaldırdı ya. Ön kaldırdı. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Kesinlikle o rampa gibi bir yerden uçmadık. Abi gerçekten keyif aldığım, yani keyif alarak kullanabileceğiniz yollardan birisi bu oyundaki bu yol arkadaşlar.
Destination.
Bakın. Gerçekten hem hız hem viraj, hani o arabanın o gaz verince kesince gelen turbo sesindeki hissiyat. Bak.
Abi çok iyi bir şey ya. Gerçekten bakın. Abi araba hastasıysanız Forza alacaksınız. Bunun başka çaresi yok ya. Assetto'yla falan kesilmez yani bu araba hastalığı. Yani Forza'yı paraya verip alacaksınız yani. Gerçekten var ya. Başka bir zevk ya bu arabayı kullanmak. Yemin ediyorum başka bir zevk. Hani bak o kadar araba kullanırsınız Forza'da ama bazı arabalar hani oyunun en iyi arabalarına bile değişmez ya. İşte F40 bu abi. Benim için öyle bir araba yani. Gerçekten Forza Horizon'ın en keyif alarak kullandığım arabalarından birisi olabilir bu F40. Dıştan yol kontrol edemiyorsunuz zaten. Hani bakın. Bak. Araba dönmüyor. 2 ile 3'ün arasında çok az bir mesafe var. Vites atma çok böyle çok kısa bir süreniz var atmak isteyene. Şu hıza. Abi hastasıyım bu arabanın ya. Forza Horizon'ın şöyle müthiş manzarasında, müthiş görkeminde şu oyunumuzu bitirelim arkadaşlar. Hatta fotoğraf modunda değil, drone modunda bitirelim. Ve muhteşem F40'ımızdan şöyle ben sizin de ekran fotoğrafı almak istiyorum. Muhteşem F40'ımızla videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Öyle tren geçecek biraz sonra alttan. Abi çok efsane bir oyunun ve o oyunun efsanevi bir arabasını kullandık bugün. Videoyu izleyen, kanalıma abone olan, videoya like atan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.